Değerli arkadaşlar, sizler de fark etmişsinizdir. Ukrayna cephesinin perde arkasında önemli gelişmeler var. Batı Ocak ayından bu yana 3 aydır yaklaşık Rusya'ya sanki bu iş bitti, sen kazanıyor gibisin gibi bir görüntü mü vermek istedi? Yoksa şartlar o sırada kendileri açısından çok parlak değildi de şimdi mi toparlanmaya başladı bilemem. Ama Kremlin'de de artan bir panik durumuyla karşı karşıya olduğumuz bir gerçektir. Niye? Çünkü birdenbire yardım akışı hızlanmaya başladı. Önce Çek Cumhuriyeti biliyorsunuz büyük bir top mermisi problemini çözdü. Hollanda, Danimarka, Norveç maddi yardımlarla geldi. Bugün sabah itibariyle Kanada 1,5 milyar dolarlık bir bütçeyle geldi. Ama daha da önemlisi Avrupa Birliği Ukrayna Destek Fonu dün akşam saatlerinde Kiev'e 4,5 milyar doları indirdi. Şimdi bu destek fonu esasında Fransa başta Yunanistan falan bu parayla Avrupa Birliği'nin dışındaki hiçbir yerden silah ve mühimmat alınmamalı görüşü vardı ama sonra bakıldı ki Avrupa Birliği'nin şu andaki altyapısı hızlı bir şekilde destek sağlamaya müsait değil Ukrayna'ya. O yüzden büyük bir olasılıkla o paradan bir kısmı da makine kimya endüstrisine ve diğer Türk savunma sanayi kuruluşlarına gelecektir. Fakat esas yeni gelişme şu. Her zaman şunu söylemişimdir. Batı emperyalizminin onunla mücadele eden unsurlara göre en büyük avantajı çok yönlü değildir. Kısadır özeti. Bir, parası boldur. İki, zamanı boldur. Yani Türkiye'ye de aynı şeyi yaptılar. Bakın Türkiye nereden, hangi siyasi, hangi dış politika kulvarından nerelere geldi? Sonuçta Sisi ile el sıkışır hale döndük. Doğru mu? Niye? Çünkü bizim paramız ve bizim paramızın azlığıyla bağlantılı olarak zamanımız dar. Ama karşımız diyor ki sen bu kadar diyor şey mi yapıyorsun diyor. Tamam devam et diyor. Bence diyor bir problem yok. Evet ama sen bana geleceksin. Bunu Lord Curzon'lar İsmet Paşa'ya Lozan'da söylemiş. Sen demişler buradan her istediğini aldın ama sen yine bana geleceksin. Böyledir. Emperyalizm budur. Nitekim Türkiye İkinci Dünya Harbi'nden sonra ona gitmiştir.
Amerika'ya, NATO'ya üyelikle falan. Olay budur. Şimdi Rusya tabii taktik bir üstünlük sağladı. Niye? İşte Amerikan Kongresi falan filan, para gelmiyor, mal gelmiyor falan ama meğersem işin perde arkasında başka hikaye dönüyor. Birlikte bir planlama yaparak yüksek bir fonu oluşturup özellikle Rusya'nın Avrupa bankalarında, Amerika bankalarında el konulmuş olan parasını kullanarak Ukrayna'ya Rusya ile gerekirse 100 yıl savaşacak savunma sanayi altyapısı kurma kararı aldılar. Yani artık efendim Amerika 60 milyar yolladı mı, Almanya'dan füze mi geliyor veyahut İngiltere Storm Shadow'un devamını verecek mi falan yok. Planladıkları şu, çünkü şunu gördüler. Rus lider Putin otokrat bir kimlik olarak Rusya yenilmeyecek kardeşim düşüncesini öne çıkararak Rusya'yı bir savaş ekonomisine dönüştürdü. O yüzden Amerikalıların o savaş ekonomisine dönük yaptırımları pek işlemiyor. Yani Çin ve Hindistan'ın almış olduğu enerji ve karşısında ödemiş olduğu para bile o savaş ekonomisinin dönmesine neden olduğu için Putin hem savunma sanayi üretimini arttırıyor hem de cephede Ukrayna'yı bastırıcı bir kimlik kazanıyor. Şimdi Batılılar, arkadaş bizim paramız var, zamanımız da var, teknolojimiz de var. Ben Ukrayna'ya öyle bir altyapı kuruyorum ki bu Ukrayna önümüzdeki 20 yıl savaşabilir, bize de hiç ihtiyaç duymayabilir noktasına geçiyor. O ne? Bu var ya, bu Rusya'yı bitirir. Bitirir çünkü Rusya gibi bir devlet ila nihayet bu kadar masraf, bu kadar ölü, bunu karşılayabilecek bir durumu yok. Ve Mihailo Fedorov var, Dijital Yeniden Yapılanma Bakanı Ukrayna'nın. Ukrayna'nın kamikaze SİHA üretimi yıllık 1 milyonu buldu diyor. 1 milyon SİHA üretiyor yılda. Ukrayna savaş sırasında kuruldu o. SİHA derken bizim Bayraktar falan gibi değil. Kamikaze SİHA'lardan küçük. Bu kapasiteyi Avrupa Birliği'nden gelen destek fonuyla yılda 2 milyon SİHA'lık üretime çekeceğiz. Bu konuda topçu eksikliğini gidermeye çalışıyoruz. Fakat topçunun yerini hiçbir unsur tutmaz diyor. Ama Almanya zaten Almanya zaten Polonya sınırına top mermisi üretecek altyapıyı kuruyor. Şimdi Rusya bundan 2 hafta önce açıkladığında ben demiştim ki bunlar ne yapıyor? Ukrayna'ya dönük askeri yatırımlar Polonya topraklarında da olsa düşmanca bir tavırdır, hedef, normal hedefim haline gelir demişti Sergey Şoygu. Meğersem bu planları onlar da fark etmişler. Onlar da fark etmişler ve Zelenski diyor ki sanayi altyapısını geliştirdiğimiz Ukrayna ordusunun özellikle hava savunma füzeleri ve top mermisinde kendini yeterli hale getirmeye çalıştığımız bir dönemde ihtiyacımız olan ana unsur güçlü hava savunma sistemidir. Diyor ki yani ben ordum için yatırımlara başladım. Avrupalılar paraları, pulları, teknolojiyi verdiler. Ama benim o tesisleri koruyacak hava savunma sistemine ihtiyacım var. Peki ve Rusya dünden itibaren iki şehrin sanayi bölgelerini vurmaya başladı. Biri Harkov, öbürü Kiev. Ölenler, yaralananlar var. Direkt olarak sanayi bölgelerini vuran bir Rusya ile karşı. Bugüne kadar Rusya enerji hatlarını, enerjileri vuruyordu. Birdenbire ne oldu da birdenbire bu hal doğdu. Böyle bir durum ve gerçek anlamıyla baktığınız zaman benim gördüğüm kadarıyla Batılılar zamanı iyi kullandılar ve bizim farkında olmadığımız bir sanayi altyapısıyla karşımıza yavaş yavaş çıkıyorlar. Ve bu yönden baktığınız zaman enteresan bir durum. Bu arada Fransa Genelkurmay Başkanı, biz Fransa ordusu olarak her koşul altında savaşmaya hazırız. Bu dünyanın hangi bölgesi olursa olsun açıklamasını yaptı ve alacağımız emirler doğrultusunda 30 gün içinde 20 bin askerimizi istediğimiz bölgeye indiririz. Bu Ukrayna'da olabilir dedi ve devam etti. Nükleer caydırıcılık günümüz dünyasında yeterli değildir. Ulusların çıkarlarını belirleyen çatışmalar bu düzeyin altında seyretmektedir. Bu nedenle Fransa dünyanın herhangi bir çatışma noktasında 30 gün içinde 20 bin asker sevk etme ve bu rakamı müttefikleriyle birlikte 60 bine çıkarma kapasitesine sahiptir dedi. Durup dururken. Durup dururken olur mu? Kremlin'e diyor ki geliyoruz.
Nitekim Londra'da demiş ki İngiltere, Ukrayna topraklarında bu ülkenin ordusuna teknik destek sağlayan ve gelişmiş silahların eğitimini veren küçük bir askeri varlığımız vardır. Fakat İngiltere'nin Ukrayna'da Rus ordusuyla birebir savaşma gibi bir programı şu an için yoktur. Jake Sullivan, Amerikalı, Ukrayna bu savaşı kazanmalıdır dedi. Bitti. Yeni bir dönem, Nisan ayına dikkat. Önemli işler olacak. Hoşça kalın.